Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi seviyorum. Yine bir videomuz geldi. Başlığını İlhan abimizin aracını yapacağız. Tüm desteklerinizi verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. İşimize bakalım arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Abimiz aracı satın alıyor ama zinciri değişmiş. Zincir değiştikten sonra belli bir müddet sonra bize geldi. Bir ses yoktu ama ileride başladı ses. Bir bakalım paleti mi kırdı yoksa hangi ürün takıldı, hangi üründe var ona bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan bir abimiz de Emre abimiz yatarken terliyormuş. İlla senin arabanda bozulacak diye bir kayda yoktur. Buradan selam olsun. Şimdi aracın sesine bakalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, aracın sahibi İlhan Taşkan abimizin aracı. Bizi YouTube üzerinden ve kendisi makine mühendisi arkadaşlar. Makine ve aynı bizim işle uğraşıyor. Birebir bizim yaptığımız mesleğin aynısını yapıyor. Kendisi kredi çekip bu aracı alıyor arkadaşlar. Bu araç geldiğinde zincir değişmişti. Hatta gösteriyorum. Bakın değişmiş. Bir marşına basalım. Bas! İstop et. Arkadaşlar şimdi buradan Fadıl abi, Insignia'nın sahibi. Buraya da aracını koydum. Sağ tarafta görürsünüz. Fadıl abi dedi ki bir tane Emre abimiz var. Her gece korkuyor, terliyor diyor. Hüseyin Ustam diyor onun arabası bozulacak mı? Öyle bir kayda yok arkadaşlar. Aracınız illa bozulacak diye bir kayda de yok. Benim söktüğüm araçların çoğu 200 binde, 150 binde. Bunun kilometresi de, aracımızın kilometresi de arkadaşlar 177 binde. Buna bir daha değişmişler zinciri. Yani biz ikinci sefer söküyoruz. Zinciri değişmiş, nasıl bir işçiliği var ona bakacağız. Buradan Fadıl abimize de çok teşekkür ederiz. Emre abimiz de bize destek verdiği için kendisine çok teşekkür ederiz. Tüm abonelerimizi seviyoruz arkadaşlar. Bakın tam bir metreden basalım. Bas! Tamam, sök İbo. Bir daha bas son kez, sök. Sen bunu Arkadaşlar İlhan abimizin aracını biz bitirdik. Bunun videosunu çekemedim. Niye çekemedim? İlk videoda baştaki videoyu gördünüz. Motor sesini, desibel sesini duydunuz. Burada İlhan abi burada kendisi zaten CNC motor ustası diyelim veya da CNC torna ustası. Arkadaşlar bu sesi %100 değiştirdi, kurma dişlisi. Burada aracın sahibine konuşmadan önce bir motorun sesine bakalım. Bas.
Ama lastiği genellikle
İstop et.
ama ikinci elde devam edeceksen ikinci elde ben genelde birinci derece lastiği
Bas. İstop et. Şimdi arkadaşlar yeni nesil araçlarda gergi piminin oradaki contayı biz 50-55 araca kullandık. Şu an ilk marşa bastığımızda o sesi yağ hapsettiği için sesi gayet güzel, gayet bir sesi de iyi. Yani burada aracın sahibi de kendisi hayran kaldı. Burada doğal şeklinde anlatacak bize. Şimdi sesine bir daha bakalım arkadaşlar. Bas.
Burası topuk. Pardon, şurası topuk. Buraya genelde şu olmaz. Olmasa daha iyi. Genelde de yani değişik lastikler.
İstop et.
İki tane de güzel arkaya atar, diğerleri zaten.
Bas. Tamam, istop et.
Övdü.
Evet arkadaşlar, aracın sahibi İlhan ustamız, torna ustası. İlk geldiğinde tabi biraz kafa yoğundu, abi git başka zaman gel dedik. Burada İlhan abicim hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Eyvallah abi, sağ olun, teşekkürler.
Evet abi, aracını söktük, başında da bekledi.
Evet.
Neler gördün, aracın değişikliğini nedir yani?
Araba gerçekten ilk geldiğimde çok mide bulandırıcı sesler vardı. Bıkmıştık yani o sesten. Ama şu anda gerçekten sıfır gibi.
Ama bu aracı satın aldığın için bize gelmeden önce bir işlem yapılmıştı, doğru mudur?
Evet, yapılmıştı.
Ha, zinciri değişmişler ama orayı değiştirmişler mi onu bilemiyoruz. Sökünce iki tane pimin kırık olduğunu gördük.
Evet.
Tabi yoğunluk nedeniyle dedik arabayı bitirelim, İlhan abi gösterelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde gösterdim. Mesut abi geldi, akşam motoru dağıttık, beraber toparladık. Çıkan parçaları gördü burada.
Evet.
Burada İlhan abicim demek istediğim bir şey var mı? Bu kanala doğru ve net.
Gerçekten size hayran kaldım. Çok güzel bir ustalık yaptınız.
Ama eleman eksikliğini gördün değil mi abi?
Yani bundan sonra adres burası. Evet. Gerçekten çok zahmetli bir iş. Yani her usta yapacağı bir şey değil bu.
Yani motor temizliğine kadar beğendin mi abi usta olarak?
Yani çok güzel.
İlhan abiye çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.